Selamünaleyküm. Bugün psikoloji seminerimize geçen hafta kaldığımız parçalanmış aile ve çocuk boşanma konusundan devam ediyoruz inşallah. Çocukların boşanma esnasındaki yaşlara göre boşanmadan nasıl etkilendikleri konusuyla devam ediyoruz. Yapılan bir çalışmada dört yaşındayken ailesi boşanan çocuklar incelenmişler. Çalışmalarını tamamladıklarında bu çocuklar altı yaşındaymış. Sonuçta erkek çocukların boşanmadan kız çocuklarına göre daha fazla etkilendikleri ve bu çocukların daha az itaat ve sevecenlik, daha fazla bağımlılık ve saldırganlık gösterdikleri bulgulanmıştır. Bunun anne babaların çocuklardan daha az olgunluk beklemelerinden ve daha kötü iletişim kurmalarından, daha az sevecen olmaya yönelimlerinden ve disiplinlerindeki tutarsızlıklardan, denetim eksikliğinden kaynaklanabileceği öne sürülmektedir. Boşanmanın uzun süreli etkilerine baktığımızda yapılan araştırmalarda beş yaşından küçük çocukların boşanmadan hemen sonra belirgin davranış bozuklukları gösterdiği kanıtlanmıştır. Bu davranış bozuklukları zaman içerisinde düzelmiş ve anne babası boşanırken yaşça daha büyük olan çocukların davranışlarından farksız hale gelmiştir. Yine bir başka araştırmada boşanmış ve boşanmamış ailelerden gelen çocukların okuldaki başarıları arasında anlamlı bir fark olup olmadığı araştırılmış ve iki grup çocuğunun arasında okul başarılarında herhangi bir fark olmadığı bulunmuştur. Boşanmış ailelerden gelen çocuklar kendi evliliklerinde başarılı olmayacakları ile ilgili yapılan araştırmalarda genelde net bir sonuca varılamamış, birbiriyle çelişen farklı sonuçlar ortaya çıkmıştır. Çünkü aileler birbirlerinden büyük farklılıklar gösterebilmektedirler. Mesela çocuğun boşanmadan etkilenip etkilenmemesinde anne babanın boşanma anında birbirlerine karşı davranış tarzları önemli rol oynar. Birbirlerine saygıyla davranan, çocuklar önünde kavga etmekten çekinen anne babanın çocukları günlük yaşamlarına daha çabuk uyum sağlamaktadırlar. Bir başka faktör de boşanmadan sonra çocuğun hem anne hem de babayla ilişkisini sürdürebilme olanağıdır. Boşandıktan sonra evden ayrılan ve çocuğunu aramayan babalar genellikle daha yüksek çoğunluktadır. Böyle babaların çocukları daha sorumlu kimseler olabilmektedir. Kısaca uzun süreli takip edilen araştırmalardan elde edilen sonuca göre boşanma sonrasında hem anne hem de babası ile düzenli olarak ilişki sürdürebilen çocuklarda ileriki yaşlarında ruhsal uyumsuzluklar daha az görülmüştür.
Şimdi boşanmanın eşler üzerindeki etkilerine biraz değinelim. Boşanma eşler için mutsuz bir evlilikten kurtulma olsa da her boşanma olayında bir ailenin yıkımı muhakkak ki söz konusudur. Boşanma eşleri ekonomik, ruhsal ve toplumsal yönden olumsuz olarak etkilemektedir. Boşanmanın ilk üç ayı içerisinde her iki tarafta zor günler geçirirler ve buna rağmen boşanmadan zararlı çıkan genelde kadınlar olmaktadır. Bunun nedeni ise daha çok ekonomik zorluklardır. Boşanan bireyin kısa sürede kendini yenileyerek ve gelişerek yaşamına dönmesinde ekonomik koşulların, destekleyici çevrenin ve çocuk sayısının önemi büyüktür. Ekonomik koşulları iyi olanlar, çocuk sayısı az olan aileler ve çevresi tarafından boşanmadan sonra desteklenen, sevgi gören kişiler bunun tersini yaşayan boşanmış kişilere göre bu olayı daha çabuk atlatmaktadırlar. Şimdi de boşanmış eşlere öneriler kısmına değinelim. Boşanmış eşlere yönelik önerileri şöyle sıralayabiliriz. Sağlıklı karar verilmelidir öncelikle. Ne pahasına olursa olsun boşanmamak gerekir anlayışı ne kadar yanlışsa evlilikte mutsuz olduğun zaman ilk fırsatta boşanmak gerekir anlayışı da bir o kadar yanlıştır. Boşanmadan sonra ilişkiler uygar bir biçimde sürdürülebilmelidir ve çocuğa her zaman sevildiği ve istenildiği duygusu hissettirilmelidir. Boşanmanın ne demek olduğu çocuğa eş kötülenmeden ve suçlanmadan açık ve kesin bir dille anlatılmalıdır. Birleşme ve barışma umudu asla verilmemelidir. Mesela eğer sen barışmamızı çok istiyorsan senin hatırın için barışırım gibi sözler kesinlikle söylenmemelidir. Çocuğa boşanmanın onu bir süre mutsuz edebileceğini, bunu bildiğinizi söyleyerek boşanmada onun bir suçu olmadığı belirtilmeli ve anne baba olarak çocuğu sevmeye devam edileceği de mutlaka çocuğa bildirilmelidir. Boşanma olayından sonra eşler birbirlerinden öç almak için veya barışmak için çocuğu araç olarak bazen kullanabilmekteler. Buna kesinlikle girmemek gereklidir. Çünkü böyle durumlarda zarar gören çocuk olmaktadır. Bu durumda çocuğun bakımını üstlenen anne veya baba onu diğer ebeveyne göstermeyerek karşı tarafı cezalandırması çocukta yine ciddi sorunlara sebep olmaktadır. Çocuğu karşı tarafa göndermekle tehdit etmek, bazen de bununla karşılaşabiliyoruz. Bu durumda çocuk kendini yalnız hisseder, kendisine ve çevresine güvenini kaybeder.
Bunun yanı sıra çocuğun beğenmediğiniz özelliklerini ayrıldığınız eşinize benzetip çocuğun yüzüne bu söylenmemelidir. Örneğin bunun babası da bunun gibi şöyle şöyle yapardı. Bunun babası da bunun gibi huysuzdu zaten. Ne olacak babasının oğlu gibi ifadelerden kesinlikle kaçınmak gereklidir. Çocuğun yaşadığı evi sabitlenmelidir. Yani çocuğun anne baba arasında düzensiz bir şekilde gelip gitmesi bu buna çok olanak verilmemelidir. Çünkü çocukta bir mekana ait olma duygusu bulunmalıdır. Boşanma sonrası çocuk sahip olduğu mekanı kaybetme korkusu yaşayabilmektedir. Bu nedenle anne ve babalar çocuğun yerini sık sık değiştirmekten kaçınmalı, bunu bir düzene ve disipline oturtmalıdırlar. Çocuğa bundan sonra benim hayat arkadaşım, tüm varlığım, her şeyim sensin gibi yüklemeler yapılmamalıdır ve çocuğa taşıyabileceğinden fazla sorumluluk yüklenmemelidir. Çocuk veya çocuklar haber taşıma aracı olarak görülmemelidir. Birbirinize ileteceğiniz mesajlar için çocuk kesinlikle asla kullanılmamalıdır. Çocuğa acıma duygusuyla ya da şımartacak biçimde yaklaşılmamalıdır. Çünkü çocuklar bu durumu isteklerini gerçekleştirmek için bazen koz olarak kullanabilmekte, bunu farklı bir noktaya çevirebilmektedirler. Boşanmadan dolayı mutlu olunsa bile çocukların yitirme duygusu yaşadıklarını unutmamak, üzüntülü ve kederli günlerinde onların yanında olmak, onlara destek ve yardımcı olmak gereklidir. Çocuklarla olgun, paylaşımcı ve iyi bir ilişki sürdürülmelidir. Çocukları ilgili bir biçimde dinlemek gereklidir. Eğer çocuk boşanmanın etkisinde kalarak sonuçtan olumsuz yönde etkileniyorsa çocuklarınız için mutlaka profesyonel yardım almak gerekebilir. Böyle durumlarda onları bir psikoterapiste, psikolojik danışmana götürebilirsiniz. Çocuğa ve babasına saygı duyduğunuzu gösteren küçük ödünler vermek yerinde olabilir. Mesela çocukla birlikte onun odasına babasının resmini asabilirsiniz. Babalar gününde veya babasının doğum gününde onu beraber arayabilirsiniz, aratabilirsiniz. Böylece çocuk babadan ve baba figüründen soğumamış olur. Kur'an-ı Kerim'e baktığımızda doğrudan veya dolaylı olarak boşanmadan söz eden otuz üç kadar ayet olduğunu görürüz. Hadis-i şeriflere baktığımızda ise geçinme imkanı ve umudu bulunduğu sürece eşlerin boşanmaktan kaçınmaları gerektiğine işaret ettiğini görüyoruz.
Bakara suresi iki yüz otuz birinci ayet. Kadınları boşadığınızda onlar da bekleme sürelerini doldurduklarında ya onlarla yeniden evlenip iyilikle tutun ya da iyilikle serbest bırakın. Onlara zarar vererek haklarını çiğnemek için nikah altında tutmayın. Bunu yapan bilsin ki kendine haksızlık etmiştir. Allah'ın ayetlerini sakın alaya almayın. Allah'ın size bahşettiği nimetleri kitaptan ve hikmetten size öğüt vermek üzere gönderdiklerini dilinizden düşürmeyin. Allah'tan korkun ve bilin ki Allah her şeyi hakkıyla bilmektedir. Eşlerin boşama haklarını kötüye kullanarak sevmedikleri veya kendilerini sevmeyen, iyi geçimi ve mutluluğu paylaşmadıkları eşlerini sırf onlara zarar vermek, intikam almak, başkalarına yar etmemek için nikah altında tutmaları bu ayette yasaklanmış. Bunu yapanların yalnızca eşlerine değil kendilerine de zulmetmiş olacakları bildirilmiştir. Evet, kendilerine zulmetmiş olmaktadırlar. Çünkü eşler kendilerinden olan din kardeşleri ve insan kardeşleridir. Geçimsizlik ve nefret içinde yürütülen bir evlilik taraflar ve yakınları için dünya cehennem gibi olabilir. Çarpışan iki testiden biri kırılırsa diğeri de ya içinden çatlar ya da mutlaka zarar görür. İnsanlara zarar verenler bu dünyada olmazsa ebedi alemde bunun hesabını muhakkak ki vereceklerdir. Ayrıca evlilik birliğinden zarar gören, zarar görmesine rağmen eşi tarafından boşanmayan kadınların hakemlere ve hakime başvurarak boşanma hakları da vardır. Bu haftaki konumuzu da burada sonlandırıyoruz. Haklarınızı helal edin. İnşallah bir sonraki konumuzda tekrar buluşmak üzere. Hoşça kalın. Selamünaleyküm.